Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. <laughs> Saçımı görüyor musunuz ne kadar koyu duruyor arkaya bağlayınca. <laughs> Daha şey yapmadım, doğru dürüst kendime şey yapmadım, düzen vermedim. Şimdi oturdum, önce şu hafıza kartlarını kontrol ediyorum arkadaşlar. Bunlarla öyle bir problem yaşıyorum ki hep kamerama taktığım zaman ya hafıza kartında bir problem ya hafıza kartınız dolu. Onlara dedim bir bakayım, bir boşaltayım. Ne kadar eski vloglar çıktı biliyor musunuz? Silmemişim ne olur ne olmaz diye. Vlogları çoktan montaj ettim. Ben onları hala hafıza kartında bırakıyorum. Onları hallettim. Size bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bu kuş tüyü görüyor musunuz? <laughs> Silas iki gündür gecenin beşinde, yani sabah karşı benim odama kuş getiriyor. Bir de arkadaşlar ölü kuş getiriyor, öldürüyor, bana getiriyor. Hani kediler böyle şey yapmak için, hani teşekkür etmek için, böyle şeyini göstermek için böyle ya fare ya kuş getirirlermiş. Benim kedim de iki gündür bana yatak odasına kuş getiriyor. Evvelsi gün kalktım, yere bırakmış. Siyah bir kuştu. Bugün kalktım, <laughs> Allah'ım aniden yatağın üzerinde böyle bu renk, o kadar güzel bir kuştu, küçücük bırakmış. Allah'ım nasıl aldım sonra attım ama var ya içim o kadar acıdı ki. Ama doğanın kanunu arkadaşlar, bir şey yapamıyoruz. Yani kediler dışarı çıktıkları zaman kuş avına çıkıyorlar, demek ki fare avına çıkıyorlar. Allah'ım dedim ya Silas ne yapıyorsun? Çok içim acıdı. Bir tane de tüyü kalmış topladığım halde Robert da bu tüyü getirmiş bana, diyor ki al sana hatıra olsun. <laughs> İşte böyle yani. Şimdi e, kahvem ve mikrodalgada et çözdürüyorum. Buzunu çözdürüyorum arkadaşlar. Şey, akşamdan et çıkarmayı unutmuşum. Bugün yemek yapacağım. Eti marine yapmak istiyorum. Biraz yumuşak olsun diye. Onu da dedim şimdi iki üç saat marinede durması lazım. Saat bir buçuk. Bugün günlerden pazar, ayın yedisi. yedi Haziran. <laughs> Hep videonun başında söylemeyi unutuyorum günlerini, kusuruma bakmayın. Ben etimi marinesine, etimi marina, marina deniyor herhalde. Evet, marina. Ben etime yoğurt katıyorum marina yapmak için. Bakın böyle. Göz kararı yapıyorum ama. Ne bileyim hani öyle pek şeyim yok. E, ille şu ölçü falan diye. Ne kadar kattım? dört beş kaşık. Zaten bu yoğurt da bitmiş. Böylece. Ve biraz süt katıyorum. Süt önemli. Zeytinyağı. Mileyim. Soğanı da böyle rendeliyorum içine ben. Soğan beni ağlatacak. Sarımsak. Bu benim... Aa, nasıl açacağım bunu? İçine böylece. Bu sarımsak normal arkadaşlar. Ama her zaman bulunmuyor. Bu arada böyle Angebot'a geliyor. Güzel baharatlanmış. Ben bu sarımsağı çok seviyorum. Cidden ne sarımsak soymanıza gerek kalıyor ne bir şeye. Güzel zeytinyağın, zeytinyağın içinde böyle. Yani buna çalışmasını seviyorum. Böylece karabiber koyuyorum. Güzel.
Pul biber. O pul biber az kalmış ama bu yeter. Ve kırmızı biber. Bunu ben bir üç saat ve he he, eminim bak biraz da bu tümyandan koyacağım. Tümyan kekik herhalde. Biraz koku versin. E bunların içinden de he şöyle içine biraz lezzet versin. Tamam. Bunu sonra böyle güzel karıştırıyorum, yediriyorum. Bakın şöyle bir karışımımız oldu. Şöyle görünüyor mu? Kamera çok mu aydınlık gösteriyor? Evet, bunu şimdi buzdolabında güzel şey yapacağım. Dinlendireceğim. Et güzel yumuşasın. Hem güzel baharat kokusunu alsın. Bizim bu ette problemimiz var bizim evde biraz. İşte bu robotun yüzünden et yumuşak olacak, şöyle olacak, böyle olacak. He, bu arada ben tuz koymuyorum marine yaparken arkadaşlar. Bu herkesin e, farklı yaptığını düşünüyorum. Çünkü bazıları diyor tuz, tuz koyulur, bazıları koyulmaz. Ben ta eskiden beri yani ete böyle e, pişirirken, yani pişirmeden pardon, tuz koymuyorum. Pişmesine yakın tuz koyuyorum. Yoksa tuz eti sertleştiriyor diyorlar. Ne kadar aslı var bilmiyorum. Bu böyle bende kaldı gitti. Yani o zamandan beri böyle. Ben hatta geçen internette okudum. Nusret miydi kimdi ya birisi eti tuzlarmış marine yaparken. Onun özelliği oymuş. Bilemeyeceğim. Şöylece bunu bir de ağzını kapatıp buzdolabında dinlendireyim. Kızıma ne ısıtıyorum biliyor musunuz? Benim lahmacun veya pide tarifimi görenler yapmıştım. Kalanını buzluğa atmıştım. Ve bunları dün çıkarttım. Birazını yedik, birazı kaldı. Şimdi kızıma e, bunlardan ısıtıyorum. Yemek olana, akşam olana kadar bundan yesin. Sabah kalktı şey yedi. Yulaf kepeği yedi tabii ki. Acıktı. Saat şu an üç buçuk. Yemeği ben anca beşe doğru falan yaparım. Şimdi bunu da ısıtayım kızıma. Bir karnını şöyle hafif doyursun. Cihan'ım da tatilden geldi. Yorulmuş. <laughs> Allah aşkına.
Acayip yorgunum.
Değil mi? Tatil yorgunluk değil mi? Ya Allah bilir gece yarılarına kadar yatmamışlardır. Neyse. Hayırlısıyla geldi ya. Önemli olan o. Ne diyor?
Bin auch wieder da.
Robot diyor ki ben de geldim. Beni de göstersene diyor. Gördük gördük. Sen hep buradasın da. Du bist immer da, aber man sieht dich zu selten. Seni biraz seyrek görüyoruz.
Ich bin ein bisschen kamerascheu.
Sen kamerayı sevmiyor musun? Allah seni ne yapmasın. YouTube'a başlayan adam kamerayı sevmiyormuş. Şimdi hemen yemek zamanı. Yemek. Yemek koltuğun üzerinde kestirmişim birazcık arkadaşlar. Şöyle yarım saat falan kestirmişim.
Çünkü sabahtan <laughs> başım ağrıyordu. Midem biraz hafif bulanıyordu. Onu burada hiç söylemedim kameranın karşısında zaten. Neden? Cihan'ım yine oradan yola çıktı diye. Bu bir gerçek. Ama Allah aşkına sağ salim geldi. Allah'ım herkesin evladını bağışlasın. Herkese, kimseye evlat acısıyla sınamasın. Çok zor bir şey. Ee, alışacaklar. Bırakacağız peşlerine eninde sonunda. Eninde sonunda olacak. Şimdi bakın geçelim bu konuyu. Yeter artık. Ee, ne bu ya? Allah Allah. Hep evlatların peşinden koşuyoruz. Hep evlatların peşinden koşuyoruz değil mi ama? Evet öyle. Ne yapacaksın? Ee, tavama şey, yağımı aldım şimdi. Etlerimi, bakın marine ettiğim etler burada. Biberlerim yıkanmış. Bakın biberlerin şuralarını şöyle ben alıyorum. Bu biberleri de içine atacağım şimdi. Böylece bir şey et tava yapalım. Onun yanına pilav. Pilavımı da şuraya şey yaptım, ısladım. Orada hazır. Birkaç gündür ben yemeği de ihmal ettim. Ha, biliyor musunuz mu? Birkaç gündür doğru dürüst öyle fazla bir şey yapmadım. Buzlukta olanları çıkardık bilmem ne. Arada böyle tembel günlerimiz olacak. Bakın domatesleri böyle, dur kamerayı şöyle yapayım da görün. Domatesleri böyle yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Şöyle hazırlıyorum. Biberler büyük gelirse, çok büyükse şöyle ortasından hemen kesiverin. Şöylece. Tamamdır. Bunlar hazırlık ve içine şimdi şey hazırlayacağım. Salçasını da. Etimi şimdi tavaya aldım. Arkadaşlar şeyli eti tavaya aldığınız zaman marineli eti dikkat edin, çok sıçrıyor. Şimdi bunu böyle suyunu çekene kadar, aa, aa kapağı değil. Evet, suyuyla böyle bir güzel şey olsun. Pişsin, güzel yumuşasın. Bakın burada da ayrı bir yağda biberlerle domatesleri kızartıyorum. Aslında ben hepsini burada yapıyorum et bittikten sonra ama tavam biraz daha dar geldi. Et büyük, şey etler çok olduğu için. Şimdi burada hemen ayrı ayrı yapacağım ama domateslere de dikkat, yağın içine attığımız zaman. Şöylece hemen yağın içinde biraz döndürelim. Şöyle biberlerimizi, salçamızı, salçalı suyumuzu, tuzunu ve bunun içine de biraz karabiber atacağım. Şöyle. Bunu biraz böyle yavaş yavaş bu suyun içinde kaynatacağım. Pilavı da hemen bu tarafa aldım. Bakın pilavı da pişiriyorum. Etimiz piştikten sonra da domateslerini böyle alıyorum üzerine.
Bununla da biraz şöyle kaynasın. Çok kaynatmayacağım domatesleri çünkü fazla kızartmışım. Dikkat etmedim. Kapatalım. Kızım da TikTok yaptı. Bakın lambayı burada bırakmış. Yine Allah düşürüyordum. Bir lamba düşse Robert da beni düşürür artık. Nelerle aldım ben bunu? Uzandığım yer. Burayı da hemen bir toplayalım şöyle. Güneş çıkmaya başladı yavaş yavaş. Sabah yağmur yağıyordu. Ha Kira? Bu hava ne olacak böyle Kira? Kuzum. Hı? Gel. Kaç. Yemeğimizi hemen servis edelim. Cihan'ım uyuyor arkadaşlar. Uyuyor. Çocuk kaç gündür uykusuzsa ne yaptılarsa uyuyor. Anne beni sakın kaldırma dedi. Kaldırmayalım bakalım. Şimdi buna ne diyelim? Et sote tava mı diyelim, ne diyelim? Bu da yanına pilav. Bugünkü menümüz böyle. Hadi kızım sen de taşı yürü. Ben yemek taşı diyorum, o su taşıyor. <laughs> Ich hab gesagt, ich soll essen değil mi?
Wasser wichtiger.
Meine Tochter nimmt.
Mein Essen nehme ich, okay?
Kendi yemeğimi götürüyorum diyor. Duydunuz mu? Tamam, ben de kendi yemeğimi götürüyorum. Dann nehme ich halt auch mein Essen. Kimse yemeği. Robert. <laughs> Ay deli bu adam ya. Bizi görenler var ya kaçık. Die denken wir sind blöd. Hepsi. Bunu kameraya çekeceğim dedim. Nerede o? Nereye gittin sen? Bulaş, yemeği yeni yedik. Bulaşıkları buraya doldurdum. Bana diyor ki ne zaman çay var diyor. O zaman ben geri gelirim diyor. Gel. Ha?
Çay.
Çay. Allah bu adam beni öldürecek.
Hadi. Çay.
<laughs> Kendini göstersene, zeig dich mal. Çay ya. Ne zaman çay var diyor.
Hadi.
Neyse bir bardak bir çay içelim, ondan sonra bulaşıkları yerleştiririm.
Çay.
Gören de var ya esas zannedecek deli ya. Şunların haline bakın ya. Kira kucağına geleceğim diye uğraştı. Robert da en sonunda aldı. Oo kuzum. Sen büyük köpeksin aşkım. Sen küçük değilsin ama. Du bist kein Schoßhund. Bakışa bak, bakışa. O bakışlarını yerim. Boncuk gözlüm. Otur otur, şimdi bana gelmek istiyor. Aa, gelme gelme. Ay.
Wo bist du hin? Ja.
Ay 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 ay. Şımardı şımardı. Miley niye burada oynuyor diye bana sorular geliyor Instagram'dan arkadaşlar. Bunun odasında oynayamıyor mu? Odasında da bunun şeyi var. E, bilgisayarı falan var. Orada oynasa da Aynur abla sen rahat etsen aşağıda diye.
Doğru, haklısınız. Burada bağırıyor, ediyor. Allah'ım bir görsen. Sebebi şu arkadaşlar. Ben istiyorum ki gözümün önünde olsun. Böyle bilgisayar başında online böyle oyun oynadığı zaman internette arkadaşlarıyla falan hiç yoktan burada ne yaptığını, ne dediğini, neler konuşulduğunu aralarında burada şey yapabiliyorum. Tabii karşı tarafın söylediğini duymuyorum. Kulaklık var. Ama Miley'in söylediğini duyuyorum. Oyununu görüyorum. Bir zaman yukarıda oynadı. Bu oyunu önce bir tabletinden oynadı. Bu sonra bilgisayarına geçti. Sonra e, buraya aşağıya aldık. Benim için böyle rahat ediyor. Eline böyle e, internet olan şeyler verdiğim zaman telefon olsun veya başka tablet falan olsun muhakkak böyle gidip bakmak ihtiyacı görüyorum.
Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun Miley? Benimle mi konuşuyorsun?
Evet.
Sen beni mi dinliyorsun kız? Orada arkadaşlarını mı dinliyorsun?
Ne, hiç kimse dinliyor.
Ya işte böyle. Yani ben öyleyim. Benim öyle içim rahat ediyor. Daha on bir yaşına girecek arkadaşlar. Fazla hani internette ne olacağı ne olmayacağı belli olmaz. Gerçi bu oyunlarda pek şey olmaz da bu oyun on iki yaşından itibaren değil mi Miley?
Ne?
on iki yaşından itibaren değil mi?
Evet.
Ha, on iki yaşından itibaren olan oyun yani. Öyle şey oyun değil.
Anne ya.
Anne ya. Duydunuz mu? Anne ya. Sen de anne ol da o zaman ben seni anne ya diye şey yapayım. Tamam. Allah, bu köpek de bugün iyi alıştı masaya. He, işte annelik böyle bir şey. Annelik çocuğun bir yere gittiği zaman saatlerce içinin küpürdemesi, kalbinin atması korkudan. Çocuğun e, bir yere e, bir yerden geleceği zaman e, bir gece önceden uyuyamaması. Annelik bu arkadaşlar, değil mi? An- Ha işte böyle. Böyle oyun oynarken burada böyle bağırıyor. Robot diyor ki bana sen nasıl bunu böyle çekiyorsun burada diyor. Çekiyorum işte dedim. Çekiyorum. Ama böyle bunu da çekiyorum. Oo, kızımı da çekiyorum. Hepsini çekiyorum. Abo mis bu mis. Kaytan kızım benim. Kaytan kızım. Hadi in bakayım. Kaytan kızım kelimesinin sizde de var mıdır? Kaytan. İn, in, in artık, ben pastamı yiyeceğim. Bir pasta yiyeyim şurada rahat rahat.
Oha, ist du ohne Milch?
Ne? Bana bak. Şşt, şşt. Dur dur dur. Pardon pardon. Şuraya gelir misiniz? Miley Hanım. Şuraya gelir misiniz? Bir kere burada Almanca konuşmuyoruz. Ne konuşuyoruz?
Türkçe.
Türkçe. He. Ihr esst ohne mich. Ne demek Türkçe?
Siz benden yiyorsunuz.
Bensiz yiyorsunuz. Hmm. Köpek de onun arkasından tin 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 tin. Gelen arkasından tin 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 tin. Bak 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 bak. <laughs> Ee, elinde donat. Abo kız benim donatı da mı çaldın? Abo ben geri koyacak zannettim. Gitti donat. Gitti gitti gitti. Eh Miley. Ben de bir gün senin donatını kaçırırım, merak etme sen. Size bir şey söyleyeyim mi? Artık bu benim sakarlığım değil. Nazar. Resmen nazar. Ya yeni terliyim. Ayağa kalktım, şak diye koptu. Koptu burasına. Resmen koptu gitti. Bir şey göstermeyeceğim artık. <laughs> Hiçbir şey göstermeyeceğim ya. Bunu ancak ayakkabıcı yapar.
Görüyor musunuz? Instagram'da rujumu sordular. Aynur abla e, oradaki hikayemde kullandığın ruju sordular. Ben de onu göstereyim diye kalktım. Dudağıma sürdüm. Dedim dudağımda göstereyim rengini diye. Ayağa kalkar kalkmaz terlik koptu. Alın size işte.
Ey, dieser Knallkopf.
He. Olsun. Derler ya kırılan kopan bizden değil. Olsun varsın. Ne yapalım? Canımıza gelmesin. Önemli olan bu.
Ich kaufe mir einen Dschungelschläger.
Ee, size de göstereyim buradan. Şimdi demeyin diye. Arkadaşlar bakın hiç reklam değil. Ben bunu kendim aldım. on birinci ayda almıştım. Ben bunu bir kere daha göstermiştim size burada.
Soll ich mir Glas Speicher holen?
Bunu Instagram'da bir arkadaş satıyor.
Babybel.
Buradan görülüyor mu? Power Lips bu. Çok güzel kalıcı ve nemli tutuyor dudakları. Kurutmuyor. En önemlisi bu. Yani aylardır kullanıyorum. Bakın daha da var. Ben bunun ikinci bir rengini sipariş verdim. O da gelecek. Hatta Semracığımla ikimiz sipariş verdik. Semra da çok beğendi. O bu rengi sipariş verdi. Benim gibi Red Vina. O da e, şeyde e, söyle Semra, e, ben de başka bir renginden sipariş verdim. Yani bunu göstereyim diyordum sordunuz diye. Sordunuz diye yani. Hiç öyle durup dururken de göstereyim demedim. Ama terlik gitti bu arada. Ben yine o şey e, pembe terliklerime <laughs> kaldım. Onları giyeceğim herhalde. Ya inanmıyorum şimdi. Bakın. Hem diyorum <laughs> mala gelsin diyorum hem de gözüm terliklerde kaldı. Öyle olur ya insan.
Bubu?
Bir şey kayboldu mu insanın gözü yerde mi olur derler böyle. Öyle bir şey yani. Ya Miley Allah'ım ya Rabbim bu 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 deyip durma. Kira ne oldu? Koptu terliğim be kuzum. Gecenin on buçuğunda dudağımda rujla böyle evin içinde oturuyorum pazar günü. Instagram'dan mesajlar geldi bana, Aynur abla Deichmann'a götür o terlikleri geri ver diye. Muhakkak değiştirirler diye. Şimdi bende kasa fişi yok tabii ki, kasa fişini attım ne bileyim ben. Aldığın tarihi şöyle biliyorsan onlar kasaya bakıyorlarmış şeylerine, bilgisayarlarına, oradan görüyorlarmış. Bakalım şansımı deneyeceğim, değiştirecekler mi? Robot baktı biraz önce, ben bunu yapamam dedi, bıraktı gitti. Ee, ben de götüreyim bakalım. Ya şimdi tamam ne kadardı, on beş euro mu ne tuttu? Ama on beş euro on beş euro yani şimdi <laughs> güzelim terliğim gitti. Onun için bir değiştirme deneyeceğim. Bakalım başarabilecek miyim? Bizim buradaki Deichmann, şimdi bazıları çok çalışanları iyi oluyor herhalde. Bilmiyorum nasıl oluyor. Bizim buradaki Deichmann o kadar değil. Buranın bir şefi var, aramızda kalsın. Öyle biraz uğraştırıyor insanı ama ben <laughs> yine de deneyeceğim. Bir götüreyim bakalım. İnşallah değiştirirler. Ne yapalım? Değiştirmezlerse canımız sağ olsun ya. Ama dünya malı dünyada kalıyor değil mi? Bak temin diyordum ki on beş euro niye gitsin diyordum. Şimdi de dünya malı dünyada kalır diyorum. İnsanlar böyle işte, biz insanoğlu böyleyiz. Bir öyle diyoruz, bir böyle diyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomda bu kadar. Bir pazar günü evin içinde gurbetçi annenin <laughs> dünyası. Bizim dünyamız böyle geçti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda buluşalım diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.